Kemal Sunal filmlerine baktığımızda genelde saf, temiz kalpli, kendi halinde karakterleri oynarken görürüz usta oyuncuyu. Tabii bu Kemal Sunal'ın kırmızı çizgisi değildir. Cingöz, çıkarcı, uyanık karakterleri de oynamıştır kariyeri boyunca. Örneğin Tokatçı'da dolandırıcılığı öğrenmeye çalışan temiz kalpli bir gence hayat verirken, Postacı filminde evleneceği kızın mal varlıklarına göz koymuş ve bu uğurda gözünü budaktan esirgemeyen bir devlet memuruna hayat verir. Katma değer vergisi Şaban'da ise James Bond vari bir ajanken Zübük'te yine uyanık bir politikacıdır. Peki 80'li yıllar Türkiye'sinin röntgenini, fotoğrafını çeken bir filmi var desem size?
Ulan yoksul!
Yoksul! Yoksul!
Neredesin lan?
Kültür seviyemizin uğradığı erozyonu o dönemin müzikleri eşliğinde bir çaycının gözünden anlatan bu yapım bence bir film değil, bir belgesel. Film sadece zenginlerin, patronların, yönetenlerin değil, işçi sınıfının da fotoğrafını çekmekte. Örneğin konfeksiyon atölyesinde çalışan bu abi gibi.
Kaç ayak bu?
Senin nene gerek lan?
Niye? Biz adam değil miyiz? Kaç paraysa verip alacağım.
Ya da az evvel izlediğimiz atarlı kardeşimiz gibi. Patron ya da yönetenlere gelirsek, örneğin patron Levent Bey o kadar egoludur ki işi düşünce yoksula gaz verir.
Bir emriniz var mı Levent Bey?
Ulan cimbom gibisin be yoksul, helal olsun.
Tabi işi bittiği zaman yoksula selam bile vermez. Aynı şekilde saatçi Orhan Bey.
Ulan 40 yılda bir buz isteriz, getirmezsin be puşt. Ha, Süpermen gibisin be aslanım, getir.
Bu karakterlerle birlikte başrol sayılabilecek yoksulun patronu tamamen Kapital Süleyman Bey, Kerim Bey, Rahmi Bey, dün olduğu gibi bugün de var olan, abartı eklenmemiş, yorum katılmadan yazılmış halis mulis gerçek karakterlerdir.
Paran var mı?
Ne kadar?
150 bin. Bir ev buldu babam, 3 aylık peşin istiyorlar.
Bende o kadar yok. Ama bulurum.
Ve final, yoksulun nişanlısı tarafından dolandırılması. Film, bu ve buna benzer olayları aksiyona hiç yer vermeden öyle sakin, öyle rahat, öyle güzel anlatıyor ki sanki gerçek hayat gibi, sanki belgesel gibi, sanki fotoğraf çekiyor gibi.
Ne var be? Nerede kahve?
3 çay!
Bize 2 kola! Bardak da getir.